Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Modelim ile dağım arasında 9 tane zürafam var arkadaşlar. Hemen buradan 9 tane zürafa sayarak modelimizin orta kısmını oluşturalım. Hemen 3, 6, 9, 10. zürafama hemen iğnemi batarak düğümümü atıyorum. Dilerseniz zürafasıyla birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da zürafasını yaptıktan sonra hiç ipinizi koparmadan hem dağınızı hem çiçeğinizin orta kısmını, ara kısımlarını da yine zürafa yaparak ipinizi koparmadan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bana gönderilen resimde sade yapılmıştı. Tek seferde zürafasıyla birlikte yapılmıştı. Şimdi ortasını hemen oluşturalım. Bir sonraki zürafaya batarak buraya zürafamı yapıyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum. Ve buraya sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar yuvama batıp buradan aşağıya dönüyorum. Bu büyüklükte. Şimdi tekrar ikinci sinek kanadımı yapıyorum. Buraya toplamda 3 tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Hemen pırpırımı yaptım, küçük pırpırımı. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvamın içine batıp buradan aşağıya dönüyorum. Bu model bana gönderilen resimde yazma kenarına yapılmıştı. Ama dilerseniz mutfak havlularına da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen üçüncü sinek kanadımı yapıyorum.
Bu şekilde orta kısmını yapmış oldum. Burada ipimi koparıyorum. Eğer ipinizi koparmadan devam edecek olsanız hemen bir sonraki zürafaya batarak arasına 9 tane zürafa yapıp dağınızı oluşturabilirsiniz. Yine sinek kanadından dağ yapılışını iğne oyası ders videolarımızdan ulaşarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orta kısmını da yapmış olduk. Şimdi hemen modelimizi üzerine uygulamaya başlayalım. İğneme ipimi aldım ve baştaki sinek kanadının üzerindeki pırpıra batarak buraya düğümümü atıyorum ve buraya pırpırlarımı oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen tekrar batarak buraya pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Buraya toplamda 7 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Üçüncü pırpırımı yaptım. 4 oldu. 5 oldu. 6 ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Evet, 7. pırpırımı da buraya yapmış oldum arkadaşlar. Hemen ortadaki sinek kanadıma hemen batıyorum. Arasında bu şekilde bir mesafe bırakıyorum. Ve buraya da yine aynı şekilde pırpırlar yapıyorum. Aynı büyüklükte olmasına da dikkat ediyorum arkadaşlar. Pırpırlarımın. Her bir sinek kanadının üzerine 7'şer tane pırpır yapıyorum.
3 oldu. Buraya da yine toplamda 7 tane pırpırımı yapacağım. Üçüncüsüne de yine aynı şekilde buradaki olduğu gibi geçişimi yaparak buraya da yine 7 tane pırpırımı yapıp tamamlayacağım. Diğerlerine de 7'şer tane pırpırlarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyamın ters yüzünü çeviriyorum. Hemen en son yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Ve her bir pırpırın içine batıp üzerine zürafa yapıyorum. 7 tane pırpırım vardı, üzerine 6 tane zürafam oldu arkadaşlar. Bu şekilde buradaki birinci kısmı tamamladıktan sonra hemen ortadaki pırpırlarıma başlıyorum. Hemen baştaki pırpırıma batarak buraya yine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Arasında yine zürafam var. Her bir pırpırın içine batıp buraya zürafalarımı yapıyorum. Bu şekilde zürafamı yapıp tamamlayacağım. Diğer zürafalarımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Ve oyamın düz yüzünü geri çevirdim. Şimdi hemen baştaki zürafama batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Tam ortasına bir düğüm attım. Sırasıyla her bir zürafanın içine batıp yine bu sırayı zürafa yapıyorum. Hemen bu aradaki yapmış olduğumuz zürafaya da batıyoruz arkadaşlar.
Sırasıyla her bir zürafanın içine batarak üzerine zürafa yapıyoruz. Bu şekilde ikinci sırayı da yapıp tamamlayacağım. İkinci sırayı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyamın tekrar ters yüzünü çevirdim. Burada ipim çok kısa kaldığı için yeni ip başlayacağım arkadaşlar. Eklemesini de size göstermiş olayım. Hemen ipimi yukarıya doğru tutuyorum. Baştaki zürafamın içine batıp diğer ipimi de üzerine koyuyorum. İpimi iki kez dolayarak buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde ipimi eklemiş oldum. Evet. Hemen bir sonraki zürafaya batarak buraya zürafamı yapıyorum. Sırasıyla her bir zürafaya batarak üzerine yine zürafa yapıyorum. Üçüncü sırayı da yine aynı şekilde her bir zürafaya batarak zürafamı yapıp tamamlayacağım. Üçüncü sırayı da zürafa yaparak tamamladım arkadaşlar. Oyamın düz yüzünü tekrar çevirdim. Hemen baştaki zürafama batarak buraya düğümümü atıyorum. Ve hemen buraya 4 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Yani bademimi tamamlayacağım. Burası önemli noktası arkadaşlar. Şu badem kısmını tamamlayacağım. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı da yapmış oldum. 3 tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Buraya bademimizi oluşturuyoruz. Bakın zaten şekline baktığınızda badem olduğunu anlayacaksınız. 3 tane zürafamı yaptım. Oyamın ters yüzünü çevirdim. Hemen baştaki zürafama batarak tepesine düğüm attım ve buraya yine zürafamı yapıyorum. Her sırada bir tane zürafa sayım eksilecek arkadaşlar ve bademimi tamamlayacağım. Tekrar oyamı çevirdim. Baştaki zürafama batarak hemen tepesine düğüm attım. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Tek zürafam kaldı.
Tekrar yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm attım. Bu şekilde bademimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Hemen bir sonraki yanındaki zürafanın içine batıp buradan aşağıya dönüyorum. Buradaki ipimizi ayarlayarak bu şekilde aşağıya döndük. Hemen bir sonraki bademime kadar buraya iki tane zürafamı yaptım. Oyamın ters yüzünü çevirdim. Baştaki zürafaya batıp tepesine düğüm attım. Hemen yanındaki zürafama battım. Oyamın tekrar düz yüzünü çevirdim. Dilerseniz çevirmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zürafamın içine batarak tepesine düğümümü atıyorum. Bu ara kısmını da bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen bir sonraki zürafaya batarak aşağıya dönüyorum. Bademimi oluştururken, tamamlarken 3, ara kısmına ise 2 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bademimizin oluştuğu kısma gelmiş olduk. Şimdi buraya tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Zaten şekline baktığımızda pırpırımızdan sonra 3 tane zürafa oluyor. Oyamın yine ters yüzünü çevirdim. Hemen baştaki zürafama batarak düğümümü attım. Bir sonrakine battım. Bir sonrakine battım. Oyamı tekrar çevirdim. Baştaki zürafama batarak düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım. Tek kalan zürafamın içine batarak tepesine düğümümü atıyorum. İkinci bademimi de bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya dönüyorum. Buraya iki tane zürafamı yapıyorum.
Tekrar oyamı çevirdim. Hemen eksiltiyorum arkadaşlar. Tek zürafam kaldı. Hemen tepesine batarak düğümümü attım. Bir sonraki hemen zürafaya batıp aşağıya dönüyorum. Son bademimi tamamlayabilmek için yine 3 tane zürafamı yapıp eksilteceğim arkadaşlar ve tamamlayacağım. Üçüncü bademimi de tamamladıktan sonra hemen 2, 4, 5. zürafamı batıp buradan aşağıya döndüm ve ipimi kopardım arkadaşlar. Ve modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler için de faydalı bir video olmuştur. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.